Bir zamanda inşallah önümüzdeki veya bir sene sonra Alevi Çalıştayı'nda yaptığımız mücadelenin bir semeresi olarak Alevilik resmen devletin resmi kitaplarına geçecek ve Alevilere, Alevi gençlerimize, çocuklarımıza okutulacaktır. Bu hiç yoktan iyidir. Kafi değildir ama hiç yoktan iyidir. İnşallah bunun arkası gelecek ve ümit ediyoruz yakın bir zamanda gerçek demokrasiye kavuşmamız e, suretiyle Aleviler gerçekten e, yerlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde alacak ve hiç kimse inanmadığı Sünni mezhebini öğrenmek zorunda kalmayacak.
İnşallah.
Biz diyoruz ki Sünni Sünniliğini öğrensin, Alevi Aleviliğini, Caferiliğini öğrensin, Hristiyan da Hristiyanlığını öğrensin. Kim milletinu Allah ya'inu. Ne Sünni Alevi olsun ne de Alevi Sünni olsun.
Hakkı sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Elbiseden biraz bahseder misin bayanlar için? Şimdi Samandağ'da bu konu çok gerçekten.
لك يا أخي الهوى شوف هلا إذا حكينا بيزعلوا علينا.
Tabii şey, yani hayır, çok önemli bir nokta.
Hocam.
نعم. بس في soru var, onu, onu cevaplandıracağım. Hizmetinize olacağım. قال الأخ طلب مننا قبل شيء اللبس نحكي وأنا قلت له الهوى شوف عين نعرف كثير.
Biz bu tepkiyi çok görüyoruz yani. Dışarıdan gelen misafirler de resmen bir, bir tepki görüyor.
Evet. Ee, arz edeyim, hemen arz edeyim. إخواني، أخواتي، أماتي، خياتي، أنا رجائي منكم جميعا كلنا كلنا لازم نصير لايقين لأهل البيت صلوات الله عليهم. Ehli Beytimize, Hazreti Fatıma'mıza, Hazreti Zeynep'imize layık olmak zorundayız. Hiç kimsenin hatırı için değil, hiçbir siyasetin hatırı için değil, hiçbir partinin hatırı için değil, kadınlarımız ve kızlarımız Hazreti Fatıma Zehra'nın hatırı için onun örtüsüyle giyinmeli ve onun örtüsünü kabul etmeli diyoruz. نحن ما لنا علاقة لا بفلان ولا بفلان. والله في وحدة متستر وما تسرق عينيها هيك ما يرقصوا. يا خيي انت الستري وعينيك لا يرقصوا، çok basit. يعني إذا في واحد ما يصلي وما يسرق نحن لازم ما نصلي. إذا واحد ما يصلي عيد الغدير وما يسرق المي من البلدية يحطها على التسلية يا عيني، الله ما يوفقه تيشتري المي. يعني نحن بقى لازم نترك عيد الغدير. Değerli kardeşlerim, değerli ablalarım, yanlış örnek örnek değildir. Yanlış yapan kişi kendisini ilgilendirir, dini ilgilendirmez.
Birileri örtüyü siyasete alet ediyorsa o onların sorunudur. Örtünün sorunu değil. Birileri namazı siyasete alet ediyorsa o onların sorunudur. Namazın sorunu değil. Birileri Aleviliği siyasete alet ediyorsa o onların sorunudur. Aleviliğin sorunu değil. Örtü kirlenmez, namaz kirlenmez, Alevilik kirlenmez. Din kirlenmez. Bunları kirletmek isteyenin kendisi kirlenir. Bunun ayrımını yapalım lütfen. Yani والله فلان ما تستر وما جايز، فلان ما يصلي وما جايز، يا أخي نصلي ويصير جايز. فيك تعرف جارك ما يصلي وما يسرق، نصلي ولا تسرق. أنت جارتك ما تستر وما تصير شيء ما جايز، أنت تستر ولا تصير شيء ما جايز. أنت جارك ما يصوم ويصير شيء ما جايز، تصوم ولا تصير شيء ما جايز. Yanlış örnekler örnek değildir. Yanlış örnekler bizim için örnek olamaz. نحن يا أخواني بننتسب لأمير المؤمنين، نحن بننتسب لفاطمة الزهراء، نحن بننتسب لأهل البيت. الذي بينتسب لأهل البيت عرضه غالي، ما لازم يورجوا لنا. نحن بناتنا وشبابنا وأماتنا لازم نصير كلنا لايقين لاسم فاطمة الزهراء. الشاعر رحمه الله بيقول: أختاه، ليس التقدم بأن تكون نساؤنا عارية كاشفة الأبدان. İlericilik, çağdaşçılık, medeniyet soyunmakta değildir. Örtülerimizi dar ve kısa yapmakta değildir. ليس التقدم بأن تكون نساؤنا كاشفة عارية الأبدان. بعضهم يقول: رأيت أختي في الشتاء عارية ولست أدري ماذا تعمل في الحر. هلا أختي لعرضي أنا شفتها بالشتاء مسلخة، بقى بالصيف الشوب شو الصيف هي أنا ما بعرف.